Kıymetli hemşerilerim, değerli dava arkadaşlarım, bizler 2017'de çok zor şartlar altında bir yola çıktık. O gün imkansız denilen bu mücadele bu insanlar sayesinde bugün milletin umudu oldu. Hatırlayalım. İYİ Parti'nin ilk kurulduğu zamanlarda her sabah yeni bir iftira ile uyanıyor, maddi manevi baskılara maruz kalıyor. Bu onurlu rozetin gölgesine yanaşmaya korkutulan insanlardan vazgeçin, başaramazsınız cümleleri duyuyorduk. İşte o zor şartlar altında yola çıkanlardan biri de bendim. 2017'de Ferizli Kurucu İlçe Başkanlığı görevini üstlenerek en sıkıntılı günlerde en zor görevlere talip olduk. İlçe başkanı olarak görev yaptığım 2019 yerel seçimleri Ferizli ilçemizde beklenenin üzerinde bir sonuçla tamamladık. Yerel seçimlerin ardından İl Başkanımız Sayın Selçuk Kılıçarslan'ın başkanlığında yeni bir yapılanmaya giden il yönetimimizde İl Teşkilat Başkanlığı görevine getirildim. Ve 3 sene boyunca bu görevi layıkıyla sürdürmeye gayret ettim. Eğer ortada Sakarya Teşkilatı'nın büyük bir başarısı var ise bu öncelikle Genel Başkan Yardımcımız ve Sakarya Milletvekilimiz Sayın Ümit Dikbayır, İl Başkanımız Sayın Selçuk Kılıçarslan, kıymetli ilçe başkanlarımız ve cesur yöneticilerimiz sayesindedir. Biliyoruz ki daha gidecek çok yol, aşılacak çok engel ve başarılacak çok iş var. Şimdi hedefimiz bu aziz milletin makus kaderini değiştirmektir. Ve bu değişimin olacağı yer sandıktan başka bir yer değildir. Bu sebeple değerli dava arkadaşlarım, kıymetli yol arkadaşlarımızla yaptığımız istişareler neticesinde yine önemli bir göreve talip olmam gereği hasıl olmuştur. Ve bugün bu şerefli göreve Sakarya İYİ Parti İl Başkanı